Tabii vatandaş bu ara ilaç bulamamakta sıkıntılı. Sıkıntılı olmasının sebebi de yegane ilaçların zam almamasından dolayıdır. Eczaneler, vatandaş geliyor, bu ilaç var mı? Reçetesinde bu ilaç var mı diye böyle günde 5-6 kişi demeyeyim ama günde 3-4 kişi geliyorsa şimdi 10-15 kişiye çıktı bu ilaç bulamama sıkıntısı. Dolayısıyla devletin buna bir an önce el atması gerekiyor. İlaçların zam alması gerekiyorsa da bir an önce bu zammı vermesi lazım. Bunu vermediğimiz müddetçe vatandaş günden güne sıkıntıya girecek. Eczacı da sıkıntıya giriyor. Dolayısıyla gelen vatandaş da eczacı muhatap olduğu için sıkıntıyı biz yaşıyoruz. Vatandaşa niye bulamıyoruz? Bana bir yerden bulun, tedarik edin. Ama biz de bulamadığımız için vatandaşa yok demekten başka bıktık yani dediğim gibi. Bir an önce bu ilacın bizlere ulaşması için devletin taşın altına elini koyması gerekiyor. Belki dünkü mitingimiz de bununla ilgiliydi. Eczacıların bu mitingi vatandaş belki böyle biliyor ki eczacı kendisi için gitmiştir bu mitinge ama bana göre ondan ziyade vatandaşın bu sıkıntıları çektiğini eczacı gördüğü için bir an önce bu işe el atılması için bu mitingi onlardan bir tanesidir. Belki eczacıların karlılık payı da düşmüştür. Bu da bir sebeptir ama bana göre bunun çözümü için devlet eczacıya yardımcı olacağı yerde bana göre vatandaşa yardımcı oluyor. Bu köprüyü kuran kişiler bizleriz. Yani bu köprüde vatandaşa devlet ilacı ulaştırmıyor. Bizim kanalımızda vatandaşa ilacı ulaştırdığı için burada sıkıntıyı biz çektiğimiz için bu sıkıntılar devlet belki uzak kalıyor ama biz gördüğümüz için belki bu mitingin de olmasına yegane sebep budur diye düşünüyorum. Muadil ilaç sebebinde de şöyle sıkıntılar yaşıyoruz. Şimdi ilaç bulamıyoruz. Bulamadığımız için vatandaşa muadil ilaç vermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla arada fiyat farkı çok çıkıyor. Bu fiyat farkında da devlet bir an önce bu işin çözümünü üretmesi lazım. Örneğin A ilacı yazıldığı zaman yerinde bulamıyorsun, B ilacı veriyorsun. Verdiğin zaman arada fiyat farkı çıkıyor. Vatandaş diyor ben vermeyeceğim diyor bunu. Vermeyeceğim dediği için de bu fiyatı ben cebimden çekemeyeceğim. Dolayısıyla vatandaştan almam gerekiyor. Ama vatandaş da diyor ki kardeşim benim ilacımı bul ver bana diyor. Madem bu fiyat farkı çıkıyorsa devlet bunu bir şekilde bizlere yansıtmışsa bunun aradan kalkması için de çözümü nasıl varsa çözümünü üretmesi gerekiyor. Ben vatandaştan istiyorum. Vatandaş bize vermekte zorlanıyor. Biz de almakta ısrar ediyoruz. Vatandaşla bazen ters düşebiliyoruz. Dolayısıyla bu sıkıntıyı aradan kaldırabilmesi için de devlet nasıl yapması gerekiyorsa bunun çözümünü üretmesi gerekiyor. Geçmişte SGK'da verilen ilaçlar ya da ruhsatı edilmiş ilaçların şu anda güncel bilgisayarda ya da SGK'da gözüküyorsa hala o ilacın üzerinden bunu eşdeğer olarak kabul ediyor. Dolayısıyla ilaç piyasada yok.
İlaç piyasada olmadığı için biz eşdeğer olarak gidiyoruz. Diyor ki işte X ilaca 15 lira, X ilaca 20 lira fiyat farkı çıkıyor. İlaç var mı? Kardeşim ben kendi ilacımı istiyorum diyor vatandaş. Dolayısıyla kendi ilacını da tedarik edip de verme şansımız olmadığı için de vatandaştan böyle.